Ayhan Altun, iyi ki varsın Elmas Team.
Sevinç Engel, iyi ki varsın Elmas Team.
Figen Takmaklı, iyi ki varsın Elmas Team.
Fazıl Koz, iyi ki varsın Elmas Team.
Lale Oğultürk, iyi ki varsın Elmas Team.
Selçuk Uysal Milas, iyi ki varsın Elmas Team.
Antalya, iyi ki varsın Elmas Team. Sebahat İlgün, Antalya, iyi ki varsın Elmas Team.
Emel Yücel, iyi ki varsın Elmas Team.
İbrahim Şahin, iyi ki varsın Elmas Team.
Rabia Kırcan, iyi ki varsın Elmas Team.
Kadir Aslan, iyi ki varsın Elmas Team.
Emine Karakuş, iyi ki varsın Elmas Team.
Yasin Yeşil, iyi ki varsın Elmas Team.
Gülşen Çiftçi, iyi ki varsın Elmas Team.
Nedime Yılmaz, iyi ki varsın Elmas Team.
Gurbet Can Polat, iyi ki varsın Elmas Team.
Cafer Uykun, iyi ki varsın Elmas Team.
Esma Karakaş, iyi ki varsın Elmas Team.
Ali Çetinkaya, iyi ki varsın Elmas Team.
Salam Yıldırım, iyi ki varsın Elmas Team.
Selma Kaynak, iyi ki varsın Elmas Team.
Erol Demirel, iyi ki varsın Elmas Team.
Lütfiye Temiz, iyi ki varsın Elmas Team.
Eyüp Selçuk, iyi ki varsın Elmas.
Aynur Çelik, iyi ki varsın Elmas Team. Nazife Varol, iyi ki varsın Elmas Team.
Habibe Çelik, iyi ki varsın Elmas Team.
Fatih Gürcü, iyi ki varsın Elmas Team.
Nisa Dilan, iyi ki varsın Elmas Team.
Meliha Uyar, iyi ki varsın Elmas Team.
Serkan Saydam, iyi ki varsın Elmas Team.
Berna Emek, iyi ki varsın Elmas Team.
Hüseyin Yılmaz, Elmas Team daha iyisini yapana kadar en iyisi bu.